Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese selamlar YouTube. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki PUBG Mobile'e Karakin map'i geldi. Steam PUBG'de Karakin map'i var. Dikkatimi dağıtıyorsunuz.
<chuckles> Hadi ya, dedim görsellik olsun diye dans ediyoruz, gene yaranamadık neyse.
Ama ben tam ekranım balonlar falan gönderiyorsun. Video girişi yapamıyorum dikkatimi dağıttığın için.
Ha, sen video girişi yaparken oyun gözükmüyor muydu?
Oyun gözükmüyordu. Bir daha gönder balonlarını. Bak bak bak, artistliklere bak ya.
Geliyor. <chuckles> O kadar para verdim lan, ne olacak? <laughs>
<laughs> Tamam o zaman hadi kameranı aç, seni de görsünler.
Tamam, hemen açıyorum. Açtım. Aha da açtım.
O zaman başlıyorum. Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese selamlar YouTube. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz ki PUBG Mobile'e Karakin map'i geldi. Steam PUBG'de zaten Karakin map'i vardı. PUBG Mobile'e yeni gelmesi beni gerçekten çok sevindirdi. Daha küçük bir map, daha az kill alıyorsunuz ancak loot'u daha fazla oluyor. Biz şimdi zor bir map olmasına rağmen yine de win almayı deneyeceğiz. Çok çok fazla kill'lerle win almayı deneyeceğiz. O zaman let's go. Peki benim yakışıklı kankamı aranızdan tanımayan var mı?
Heh, efendim.
Tanımayan varsa aşağıya açıklama kısmında bilgilere, Instagram'ını, YouTube'unu, her şeyini atacağım.
Teşekkür ediyorum efendim. Evet, bugün Karakin'de bol mücadele bir oyun bekliyor olacak. Nereden geldiğini adamların hiç bilemeyeceğiz ama yine de oynayacağız arkadaşlar. O yüzden bu videoya güzel bir like atmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Oley be, anlaştık. Ben attım şu anda o like'ı mesela.
Hadi bakalım. <chuckles>
Ay yine bir ton insan geliyor.
Şurayı alacağım.
Aldın orayı. Bir kişi daha geldi.
Bug'da falan değilsin değil mi?
Bir kişi daha geldi bizle. Hayır değilim.
Aşağıdan al istersen.
Hemencik bunları öldürmek istiyorum. Vektör daha iyi şu an.
Tamam, güzel. Evet evet.
Şu patlatma bombasını da alayım arkadaşlar. O zaman let's go. Nereye gidiyoruz?
Önünde vardı senin. Şuradan ben de bir Tommy Gun alayım. Aldım. Benim önümde adam var.
Beni hiç merak etme. Senin önünde adam mı var? Dur şuradan Scar buldum.
Ben iyiyim bana. Yok.
Scar alıyorum. Bana güveniyor musun?
Evet.
Bana güveniyor musun?
Evet. Ben de kendime güvenmiyorum ama şu an.
Tamam sen pus. Sen pus, seni kurtarmaya geleceğim.
Evet.
Nereden sıkıyor sana bir görsem indireceğim. <gasps> Sen beni nereden duydun da geldin ya? Alo, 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 öldürme, öldürme, videodayım, öldürme. Alo.
Öldürüyor mu?
Hayır öldürmüyor. Alo. Sesim geliyor mu? Duyuyor musun beni? Kapıyı aç, içeri geçeyim. Furkan gelecek. Teşekkür ederim öpücük için. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Hayda. Dur geliyorum.
Furkan gel. Furkan gel, öldürmedi, tanıdı. <laughs>
Tamam, koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Furkan koş.
Vallahi koşuyorum.
<laughs>
Hayır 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 hayır.
Aga be, öldürme. <gasps> Furkan'ı korusana, Furkan'ı korusana gelirken. Seni korumaya geliyor, seni korumaya geliyor.
Geldim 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 geldim.
Gel gel. <laughs> Çok iyi.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Helal lan sana.
Hadi bakayım.
Niki neydi onun?
Helal lan sana.
Adın ne ki ya?
Niki neydi onun?
Konuşamıyor. Mikrofonu mu yok acaba? Nick'in ne senin?
Ha, galiba.
Rain'di galiba.
Rain miydi
Rain
Selamünaleyküm abi.
Nick'i?
miydi Nick'i?
Ha, aleykümselam.
Ha, aleykümselam.
Dur. Ay teşekkür ederim öldürmediğin için. Sesimiz geliyor değil mi sana full şu an?
Geliyor geliyor.
Selam. Videodaydık var ya, öldürseydin o kadar çok üzülürdüm ki.
Yok abla, öldürmezdim.
Seni ben öldürebilir miyim?
Vurabilirsiniz isterseniz beni.
Aga be, ben şimdi seni nasıl vurayım Allah aşkına?
Tabii ki. Vallahi M4 attım.
Oo, herkes öldürür.
Vurmazsam...
Oo, herkes
Herkes öldürür.
Oy. Bir şey söyleyeceğim. Vurmazsam ban yer miyim?
yeriz.
Yeriz.
Bence
Reis bence
Yiyebilirsin abla. Gerek yok.
bu videoda hatıra olarak kalsın.
bu videoda hatıra olarak kalsın.
O zaman şöyle yapalım. Rain bu videonun kahramanı olsun.
Öldürebilirsin abla.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Yorumlarda Rain'e bolca kalp istiyorum arkadaşlar. Hoşça kal Rain. Rain bana bak.
Koy onu, koy onu.
Ama gözlerimin içine bakma, yere bak, tamam mı? Daha fazla burada duramayacağım.
Lucifer, Lucifer.
Daha fazla buna şahit olamayacağım.
Ah be, bak yandan başkaları geldi ama ha.
Ah be, bak yandan başkaları geldi ama ha.
Aa, sesimiz tümünde ya, duymuş olabilirler.
Aa, C4 geldi. Aşağıda.
Tamam, gelsinler öldürelim. Üste çıkıyorum.
Tamam.
Senin yanına...
Yukarı mı çıktın? Tamam, süper.
Evet, senin yanına geliyorum.
Yukarı daha iyi ya.
Rain mi be? Rain mi be? Öldürebilirsiniz dedi ya bir de. İyice içim parçalandı orada.
Adam burada bu arada. Baksana bir aşağıya.
Hemen bakıyorum.
Tam göremedim.
<laughs> Furkan ya. Hadi bir daha. Göstermiyor. Soldan çıktı. Geri... Aha öldü.
Very nice. Tek başınaymış.
Evet, tek başınaymış ve ben atladım. Aga be Rain.
Tamam, süper. 556 var mı?
Evet var. 179 yedek.
Tamam, bende de var.
Burada var ya deli leş var.
Çok iyi. Burada bayağı bir vukuatlar olmuş ya.
Evet. Keşke bir de sniper'ımız... Aha ben mini'yi burada oynarım bu arada. Ben mini'yi Steam PUBG'de çok seviyorum. Adam geldi.
Evet.
Ha sen misin?
Benim.
Ödümü koparttın.
Aha, benim ya. Yani tamam adamım da yani öyle çok da şey sorgulama.
Yani sana da adam değilsin demek istemedim kardeşim şu anda ama <laughs> sen anladın beni diye düşünüyorum.
Yani o kadar da değil artık yani, evet.
<laughs> Ay.
Adam deyince üzerime alındım, onda sıkıntı yok yani.
Onda hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Hadi başkalarını bulalım hemen.
<laughs> Hadi gidelim. O zaman başka squadlara let's go. Aa, karşıda iki adam var.
Ya be.
North East, North East iki daha adam.
Northeast. Aa, evet. Sanki görür gibi oldum. Evet, gördüm.
Sağa doğru kaçan var. Arkamızda Doh var. Selam Doh.
Tamam.
Başkaları da var ha. Dikkatli ol.
Evet.
Selam Doh.
Çok güzel. Orada ne var? Ha, tamam.
Arkamız geliyor, arkamız geliyor. Yüz yönü. Şurada aşağıda.
Şurası, şu civar. Gelsene Kübo, gel benimle. Gel gel gel. Alttan böyle sıçraya zıplaya hoplaya zıplaya. Şurayı bir patlatalım.
Tam önüne çıkacak. Dikkat et adam.
Ha, evet duydum.
Nerede?
Canı çok az. Doh galiba, emin olamadım.
Gördüm.
Emin olamadım. Doh da olabilir.
Düştü. Onu öldürür müsün? Çalmasınlar. Helal sana.
Ha.
Koşuyor.
Açıkta ama.
Artık öl bak. 4 7 4 7 4. Evet arkadaşlar, şimdi bunu göstermek gerekirse C4'ünüzü buraya atıyorsunuz. Sonra geri çıkıyorsunuz. Bir müzik çalacak. Dınt diye buraya iniyorsunuz.
Sonra burası loot madeni.
Burada aynen öyle deli dehşet bir lootla karşılaşıyorsunuz burada. Ben aynı zamanda... Oha! Ben bunu aldım. Ben bunu aldım.
M24 çıktı vallahi. Sen onu direkt çek.
Adamlara bakacağım.
Direkt çek onu. Aa, ama burası tamam.
M4 arkası var burada.
Buranın şey devamı yok olmayanlardanmış. Bak burada şey var.
Olsun.
Uzatılmışı var M24'ün falan. Heh.
Aldım aldım. Hemen boost'umu da bastım, yukarıya çıkıyorum.
Aynen.
Onların var ya ne yeleği kaldı ne kaskı.
Buradan geri çıkalım.
Onları mahvettim. Bir ölmediler o kadar yani Furkan.
Halledeceğiz. Bakacağız onlara. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Bence onlar safe'e gitmiş olabilir ya. Gel biz de gidelim böyle ufak ufak.
Aa, onlar başka fight'e girmiş.
Gördüm.
İstersen arkalayalım.
Gördüm. Gördüm.
Ben koşuyorum.
Şurada. F2 ile işaretledim.
Enemies ahead.
Tamam. İstersen yaklaşabilirsin.
Buradan nasıl düşüreyim 2x'li o adamı ya?
Aa, önümde de var.
Önüne geldim. Bir dakika. Ben çok açıkmışım. Hemen cover almam lazım.
Aha, dikkat et.
Sen ilerledin ama.
Aha, ben burayı tutacağım ya. Yattım buraya. Şurada avuk sesi duydum.
Aa, adam adam. Adam. Vurmadım. Seni bekliyorum. Aşağı doğru iniyor.
Nerede?
Dur, aşağı doğru iniyor, vuracağım.
Aa, önümde var.
O doh.
Çok güzel. Tamam. Şurada var bir de.
Doh olmaya da bilir, bilemiyorum.
İşaretlediğim uzakta var. Avgulu. Ortası nere?
Bakıyorum ona.
Aa, evler.
Bana sıkıyor, evet. Ben şeydeyim. Bandaj.
Tamam, dön bandaj.
Gördüm.
Aldım ben.
İki kişiler bu arada orada. O compoundlarda.
Aha. İki onlar, iki biz, bir de ayrı bir tekli var.
Enemies ahead.
Bence bayağı iyi yerimiz şu an. Aha, arkamda ses duydum.
Aa, arka. O tekli olan Küba. İşaretlediğim yerde.
Ben düştüm.
Ah be. Dur dur, yaklaşıyorum sana. Gelmeyi deneyeceğim.
Sis lazım sadece.
Attım ben oraya. Geleceğim sana hemen. AVM'li değil mi o tependeki?
Sanırım ve 3 setli. Ben aşağı doğru koştum sana.
Yo, sürme sürme. Kaya vardı orada galiba. Kayaya gelsene.
Bize sıkıyorlar.
Aa, şuraya gelmem lazım Kübra. Çok zor ya. Çok zor.
Gerçekten çok zor. Sen alırsın bu maçı. Ortada kaldık.
Yukarıdakine arkada.
İşte Karakin'in kötülüğü bu.
Evet ya. O. Öldüm. Adam arada bıraktı bizi ya.
Karakin'in olayı bu abi. Evet. Eyvahlar olsun. Herkes burada. Benim...
Çok kalabalık.
Evet, çok kalabalık.
Çok kalabalık.
Farkındayım. Çok kalabalık. Çok kalabalık ve bizden önce iniyorlar.
İndik. Şehirlere bombalar yağarken ben en yüksek binaya at.
Eyvahlar olsun. Hiç korkmuyorum. Ben yine bug'a girdim.
Oha, birisi değişik bir şekilde çakıldı.
Ben yine bug'a girdim.
Bende de bug var. Bu arada oha, çok kişi var. Gerçekten çok kişi var. Tamam tamam, sıkıntı yok. Çok kişi var ama sıkıntı yok. Evet, olabilir.
Hepsini öldürmek istiyorum.
Sana mı sıkıyor?
Hayır. Benimle hiçbir alakası yok. Onu bulacağım şimdi.
He. Onu bir bulalım. Çok güzel. Arkadaşları olmalı muhtemelen.
Arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi. Hiç benim kendini sal. Adamları araçla full.
Ver. Tamam. Vurdun mu onu sen?
Evet, onu vurdum, öldürdüm de, bitirdim de.
Tamam.
Onun yeleğine bakacağım şimdi. Sanırım 3 vesti vardı ama mahvettim.
Bak bak bak.
Yok.
Kim o ya?
Kit basmam lazım.
Ha.
Dışarıdaydı.
Bas bas bas. Gördüm. Wow.
Hemen geliyorum yanına.
Wow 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 wow.
Sana sese gelecekler.
Kayada ya, kayada.
Başka ses yok.
Aha, kayada bak, dikkat et.
Enemies ahead.
Ha, o kaya.
Aha.
Ben ona camdan bakacağım.
Öldü. Yandan vurdular ona.
Harikasın. Harikasın.
Ben vurmadım. Çaldı kill bir şerefsiz. Kaçtım abi hemen.
Loot'a devam.
Devam devam devam.
Yeleğimiz yok.
Çok kişi var burada. Bayağı fazla kişi var.
Pompalı bile aldım yani, ne olur ne olmaz yakınıma adam gelirse diye.
Al al. Bende de aynı şekil.
Bir can yeniliyorum. Mola.
Yenile. Yenile. Okey. Ben de bir şeyler arıyorum.
Canın çok az.
Sana geliyor.
Evet, duydum.
Sustum.
Sağımda. Evin içinde. Hop aldım bunu.
Ah be. O direkt öldü mü?
Aa tamam. Geldi geldi.
Bir tane daha mı geldi?
Yan taraftan var. O AK varmış şunda. Sende M4 var mı?
Scar var. İyiyim ama sıkıntı yok.
Tamam. Ben bir kit basıyorum.
Sol geldi. Sol geldi.
3x'im var. Nereden sıkıyor ya?
Bir nereden sıktığını tam olarak algılayamadığım için kaçtım. Önümde de adam var.
Tepeden. Ha kaç kaç sıkıntı yok. Sen bak adama.
Yanımda, etrafımda adamlar var. Buraya gelmen lazım.
Hı hı.
<gasps> Sana sıktı.
Tamam ben sürünüyorum.
Sen düştün.
Evet evet. Uzaktan ama beni dağın başından vurdu ya.
Ah be. Kurtarma tuşum yok.
Aa mor olan geldi.
Mor alanda değiliz.
Mor olan. Aynen biz safe'deyiz. Adam varsa öldüler.
Aa, mor alanı bilmeyenler için söyleyelim arkadaşlar. Karakin map'inde mor alana bombalar yağıyor. Yani red zone gibi düşünün. Ama burada evin içinde olsanız da öldürüyor. Yanımda adam var. Önümüzdeki evlerde.
Tamam geldi.
Şu bir üst kata çıkmam gerekiyor. Üstten bakalım.
Gel oradan bakalım. Aha. Oo mor olan mor olan. Küba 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 küba.
Ay ben mor alandayım. Korkuyorum.
Ben ucundayım. Azıcık ucundayım.
Tamam. Geçti mor alan. Geçti mor alan.
Ha geçti mi? İnşallah geçmiş.
Kurtulduk. Vallahi geçti. Bir tane daha mor alan geliyor ama.
Bakta mı kaldı acaba? Ha geçti tamam.
Yok tamam geçti.
Ahead.
Önümde adam var. Şurada.
Enemies ahead.
İki tane, iki tane. Birisi de şeyde.
Aha. Aa, mor olan bir daha geldi.
Bir tane düştü.
Çok iyi.
Diğeri de kutu konteynerin duvarın arkasında. Harikasın.
Tamam bitti bunlar.
Harikasın.
Tepe var. Bunları hemen atlayıp kaçmamız lazım. Mor alandayız. Ben sahile gidiyorum. <laughs> Gel gel sahile gel.
Aa, no, no, no. Escape'e basamadım. Şeyden çık.
Ha şu dağa pustular ya.
Enemies ahead.
Sussunlar, biz de sağdan çıkarız.
Aynen aynen. Ya bu yine bug'da mı kaldı ya? Korkutuyor bizi.
Ne?
Mor alan.
Ya bilmiyorum da çok bug yaşıyoruz. Niye böyle bir şey oluyor şu an?
Evet adam burada bir tanesi.
Enemies ahead.
Ben bunu biraz yorayım ya.
Aşağı düştüm. Suya düşseydim.
Tamam.
Boğulacağım sanırım. Nasıl çıkıyorduk Space'le mi?
Space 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 space.
Basıyorum.
Oradan değil. Sol yap sol yap. Oradan çıkıyor. Sol yap sol. Heh, gel bana doğru. Gel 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 gel.
Ah, sonunda ya.
Heh. Kumlardan. Heh.
Allah'ım yalvarırım Steam PUBG ile aynı tuşta olsun buradaki her şey.
Bak burada bunlar fazla ha.
I got supplies.
Aha orada ne var?
Burada herhalde temizlendi ya. Kaç kill var sende?
Bende 2 kill var da daha fazla olabilirdi. Bence daha adam var burada gibime geliyor benim bu arada.
Evet. Çıkarken görürüz. 3 tane bende var. <laughs> Kim o şu Doh'u vursana be.
Marked a location.
Gel gel.
Nerede?
Gelsene yüzüyor.
Kıyamam ya. Doğu yüzme mi öğrenmiş?
Enemies ahead.
Gel gel. Doh yüzme öğreniyor. Gel. 2 tane Doh var.
Şaka
Bir.
Enemies ahead.
yapıyorsun.
Marked a location.
Kıyamam. Tiplere bak.
Aa.
Heh, bir tane de şurada var.
Enemies ahead.
Öldüler.
Paket. Devam. Devam ki.
Dohları denizde vurmayın arkadaşlar. Bu bir kamu spotudur. Siz bize bakmayın.
Aynen biz öyle boşa mavi alana ölmesinler diye vurduk.
<laughs> Evet.
Yoksa sıkıntı biliyorsunuz. Hayda buraya da.
Dohlara zarar vermeyin. Şimdi map'e bakayım. Yakınız. Her zaman yakın oluyor genelde zaten burada şey Karakin map'lerinde.
Evet. Araç yok zaten. Yakın olduğu için.
Aynen, hiç araç yok. Bir de arkadaşlar 64 kişilik söylemiştik sanırım bunu. 64 kişilik map'ler oluyor. O yüzden çok fazla kill alamıyorsunuz.
Aynen.
Mesela 4 killim var, 18 kişi kaldı. İkisi bizsek 4-5 kill daha alabilirim belki.
Evet. Son safe zaten bayağı zorlayacak. Hemen panterler sona kalıyor burada.
Oo.
Nereye verdi? Oho, en kıyıya köşeye verdi alan ya.
Evet.
Biraz koşturacağız o zaman.
O zaman buraları hızlıca geçelim.
Şurada adamlar var. Oo, karşıki dağlar.
Enemies ahead.
Gördüm.
Bu. Onlara yaklaşsak mı sinsi sinsi bizi
Marked a location.
Bence düşürürüz.
görmediyseler?
Hazır mısın?
Net net düşürebiliyorsan.
Net.
Tamam. Alttakine 1, 2, 3.
7-1. 1-7 sadece.
Evet. Bir de benden yedi.
Ona doğru o baktıkça şey yaparız.
Evet. Baktıkça vurmayı deneyelim.
Sen ilerle.
Bir altta bir üstte var.
Sen ilerle. Aa, beni bir yerden vurdu. Beni başka bir yer vurdu.
Oo.
Yok, aynı yer.
Başka vurdu.
Arkadaşı sanırım.
Sola doğru kaçsana. Seni görmüyor değil mi o orada?
Şu anda burada görmüyor.
Kadrajda mısın? Tamam, süper.
Bu garip bir vuruştu bu arada.
M24 scope bulmuş galiba. Kitin var değil mi?
Var. 3 tane hem de.
Tamam, süper. Bas kitini sen.
Arka. Doh geldi.
O ne abi?
Ay, yukarısında.
Doh geldi.
Yukarısında var. O da doh sanırım. Güzel.
Tamam. Çok güzel.
Safe'in dibindeyiz. Bence arka taraftan da geçebiliriz.
Olur. Öyle mi yapsak?
Evet.
Aslında daha mantıklı. Tamam, senin oradan gidelim.
Bak yine arka mı vuruyor?
Tamam. Kolsuz kardeşim.
Neresi vuruyor?
Evet. Onlar.
Önüne doğru açılıyor.
Evet.
Sağlı gidelim mi? O Kekos senin sol.
Önüme doğru açıldı.
Aynen.
Ha, gördüm. Gördüm. Bakayım o mu avantajlı konumda? Bir tık evet. İkimiz de safe'teyiz şu an ya. Sıkıntı yok. Şuraya aldı. Görmediysem.
Bayağı ölü var. Evet gördüm.
Bak sağlı inelim. Kale eve doğru. Şuradan.
O bizi görmüyor.
Tamam.
Şu an seni bekliyor orada bence.
Büyük ihtimal ya da üçüncü şahıstan görmüştür. Oha, bunlar bayağı burada temizlik yapmış ama ha.
Bekliyordur. Evet burada bayağı bir... Bence bunlar pusa pusa yaptı bunu ya.
Sağlı mı gitsek Kübra?
Geliyorum hemen. Biraz da bakmak... Aa gördüm tepede. Tepede. 60. 60 tepede tek duruyor bu arada.
Bir dakika uzağım sana. 50 metre.
Hiç sıkıntı değil.
Gördüm. Gördüm. O alanda değil bu arada.
O bize bakmayacak bence.
Yo yo, bakacak bakacak, alanda değil. Gel onu baitleyeceğim ben ya. Neredesin tam? Heh. Ona bir sinir oldum ya.
En tepeye çıkacağım. En tepeye.
<laughs> Tamam.
Bir göreyim nerelere git. Bir etrafa bakayım adam var mı yok mu diye.
Kaçıyor da olabilir. Sola. Aa, burada burada Kübo, gel gel gel. Bize
Geldim mi?
Enemies ahead.
doğru koşuyor. Açıkta kaldı. Yedi birazcık.
Dikkat et.
Tam şu kayanın arkasında bak.
Gördüm.
Enemies ahead.
Koşuyor. Ben o M24'ü alacağım senden.
Bekle, tekle sıkacağım ya. Bu böyle olmayacak.
Aynen aynen.
Ben bunu C4'e patlatır mıyım? Ne diyorsun?
Fırlat ama yaklaşma. Şu an pusup seni bekliyorum. <gasps> Patlattın. Patlatamadın. <gasps> Başkası sıkıyor. Başkası sıkıyor bana.
Sana arkadan mı sıktılar?
Evet sanırım.
Tamam.
Ona dikkat et. Açık verme, bakamıyorum çünkü şu anda sana.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Arkan yakınsa dönerim.
Aslında şu anda sıkamıyorlar. Demek ki görüşlerinde değilim. Sanırım arkam değil de 80 tarafı falan sıktı bana ya.
Tamam. Ben bunu çıkarmayayım da bir. Gazda kalıyor zaten.
Yukarı doğru kaçıyor. Nereye kaçıyorsun ya?
Nereye kaçıyorsun ya?
Bana nereden sıktılar?
Bunu salsak mı? Ne diyorsun? Öldü zaten. Arkadaşı da var ama nerede bilmiyorum.
İşte arkadaşıydı demek ki sıkan da.
Doğru doğru. Ben sana dönüyorum. Önümüze bakalım. Arka bitti zaten.
Tamam. Onu kimse kaldırmayacak gibi duruyor bu arada.
Yok yok, bu öldü ya. Dönelim gidelim gidelim.
Evet evet. Şu saatten sonra pustuklarını düşünüyorum.
Kaldı 5 kişi. Biraz sağlam pusuyorlardır. Aha solda.
Evet.
Duydun.
Ama kar mıydı? Neydi o?
Aynen kardı. Sana sıkıyor.
Evet evet gördüm.
Alan karşısı. Şu, sana loot lazım mı? Gelsene şeyi patlatalım C4'le.
Yo.
Sana video göstermiş ol.
Ya aslında şey lazım sadece. Adını söyle. Hani onlar gibi. Aha! Hemen geliyorum.
Aa, gel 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 gel. Seni bekliyorum.
Sağımıza airdrop düştü.
Dur, ona da baksana.
Onu alıp geliyorum.
Tamam sen onu al, ben yattım buraya. Tam önümdeler. Kubbe var ya.
Hemen geldim.
Bekliyorum burada. Bence bize dönecekler.
Ben de bekliyorum.
Airdrop'a dönecek bence. Gelecek yani. İstersen benim yerimi de alabilirsin. İyi bro.
Ben yaklaştım.
Geleyim arkamdan.
Evet burada duyuyormuş sesimizi.
Sola geçti.
Gel ya aynı anda gidelim, ne yapabilirler en fazla. İçeri girdiler bence.
Sol altta biri.
Adamsın. Diğerine.
Şurada.
Öldü.
Çok iyi be. Aa diğerleri bakıyor. Diğerleri bakıyor. Kübo. Açı al. Açı al. Cover al.
Aldım. Aldım.
Tamam. Bas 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 bas.
Sıhhiye basıyorum direkt.
Çok güzel.
Sağlık çantası.
Çok güzel.
Arkan mı geldi?
Aynen. İki kişiler. 2-2 kaldık Kübra. Bakalım.
Aa ben bug'a girdim.
Hayır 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 hayır. Orada kal, orada kal. Smoke var mı? Smoke var. Tamam dur, ben sana smoke atacağım.
Yo yo hiç gerek yok Sumo. Onları öldüreceğim. Çok sinirlendim.
Ama çok sıkıntılısın. Yani benim yanıma gelmen lazım bir şekilde. Orası çok kuytu köşe veya alttan da olan.
Bir tanesinin canı bir neredeyse. Keşke tekliği alsaydım.
Geçebildin mi?
Bir yere geçmeye çalışmıyorum. Açım çok güzel.
Tamam. O zaman okey.
Bayağı zedeledim onları. Alttaki şeye şimdi geçiyorum. Geçtim.
Geçti mi? Aynen.
Geçtiğimi de gördü.
Daha iyi bir açı alıp vuralım bunları ya. Birini baydım.
Evet gördüm. Diğerini de ben bayacağım.
Hadi onu vurursam bitiyor oyun. Hadi.
Açılıyorum oyunu.
Hadi. Hadi de kendine.
Açılıyorum ona. Hadi gönder gazı. Gönder enerjini.
Hadi. Hadi kendine.
Önce bir şunu atayım şuraya. Gördü beni.
Evet burada burada burada.
Aa daha ne kadar vurayım ölmesi için ya. İşte bu be.
Yürü be.
Sana gelsin. Bu sana gelsin.
Yürü be.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, yorumlarda yorum yapmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. BloodRapper'a da yorumlardan kocaman kalpler atın benim yakışıklı kankama videomuza konuk olduğu için.
Eyvallah.
<laughs> Söylemek istediğim.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Bu videoyu dediğimiz gibi beğeni ve yorum yaparsanız daha fazlası için biz de sizin tepkilerinize göre yeni videolarda sizlerle oluruz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir diyorum.
Ya sen gelirsin de bu video beğenilmez mi? Bir kendine gelsene.
Evet. Görelim bir like sayısına bir bakalım. Ona göre şey yaparız ya.
<laughs> Ona göre bir daha mı çekeriz diyorsun?
Aynen öyle.
Like'a göre geliyor demek öyle.
Aynen öyle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.